Gazze'deki İsrail vahşeti tüm hızıyla devam ediyor. Her gün yüzlerce insan can veriyor. Peki nereye varacak bu işin sonu? İşin doğrusu hiç kimse tam anlamıyla bilmiyor. Televizyonlarda her gece onlarca, yüzlerce ne oldukları, ne bildikleri, ne çalıştıkları tam olarak da belli olmayan insanlar akıllarına gelen bir sürü şey anlatıyorlar. Bütün bunlardan çıkarılan iki önemli sonuç var. Bir, ya çok büyük bir savaş olacak, yani ucu belki de dünya savaşına kadar gidecek bir büyük savaş olacak veya buradan büyük bir barış çıkacak. Böyle diyenler de yanıldılar. Yani şu ana kadar o büyük savaş da çıkmadı, o büyük barışın da henüz en ufak bir belirtisi yok. Büyük savaştan kastedilen ne? İşte Hamas bu kadar hesapsız, kitapsız, cahil olamaz. Yani İsrail'e bu saldırıyı düzenlediği vakit İsrail'in buna 10 misli, 100 misli bir cevap vereceğini biliyor olmalıydı. O halde bile bile bunu niye yaptı? İşte İsrail cevap verecek. Karadan, havadan, denizden, her taraftan Gazze'nin üzerine gidecek, bombalayacak, yakacak, yıkacak. Kara kuvvetleriyle Gazze'nin içine girecek, katliamlar yapacak ve buna karşı da başta Lübnan Hizbullah'ı olmak üzere sonrasında Suriye, İran'ın desteğiyle, İran'ın direkt indirekt güçleri Yemen'dekiler de dahil bu işe müdahil olacak. Bu büyük savaş bir müddet sonra mecburen Mısır'ın, Ürdün'ün de bu işin içine girmesini sağlayacak. İşin ucu belki Türkiye'ye kadar da gelecek. E ne olacak? İşte bu büyük savaş bu şekline dönerse bir ileriki aşamada Çin'den, Rusya'dan, ABD'ye kadar, Avrupa Birliği'ne kadar, İngiltere'ye kadar bütün bu güçler de var kuvvetiyle bu kavgada yer alacak. E bu olmadı. Yani en azından şu ana kadar olmadı. İkincisi de İsrail'in karşısında bu güçler, Filistin dostları, vicdanlı dünya kamuoyu, işte ne kadar varsa yani o vicdan da pek ortada yok da ayaklanacak, ciddi bir baskı kurulacak ve İsrail iki devletli bir çözüme mecbur edilecek. Değerli arkadaşlar, bu da olmadı. E peki ne oluyor? Hatta ilk sorulacak soru şu ki bunu Hamas'ın bazı yetkilileri de sormaya başladılar. Hizbullah neredesin? Niye bu kadar suskunsun? İki, hem Hizbullah'ı hem Suriye'yi direkt manipüle eden, her türlü desteği veren İran nerede? Suriye'den Halep ve Şam havaalanları bombalandı. Suriye nerede? Peki o zaman arkadaşlar ne oluyor? Bunları soranlara da, ilk günden benim gibi soranlara da, özellikle şu an AK Parti çevresinde kümelenmiş bazı eski AK Parti milletvekilleri de dahil ver yansın etmeye başladı. İşte bunlar hep komplo teorileri gündeme getiriyorlar. İşte bunlar mazlum mağdur Filistin halkının bu kıyamını, başkaldırısını, şehadetini görmüyorlar. Morallerini bozuyorlar. Ortaya attıkları bu komplo teorileriyle kafaları karıştırıyorlar. Bunlar ya çok büyük korkaklar veya dolaylı İsrail destekçileri. Sevgili arkadaşlar, bu adamlara şimdi dönüp soralım. Sorun, siz neredesiniz peki? Yani kahrolsun İsrail demekten başka bugüne kadar ne yaptınız? Bu kadar feryat figan edenler, gaz verenler, Gazze'ye gaz verenler. Acaba hayatlarında bir sefer Filistin'e gittiler mi? Filistin tarihini açıp okudular mı? Orta Doğu'da 1914'lerden sonra gelişen süreçler hakkında bir sayfalık bir kompozisyon yazabilecek kadar doğru bilgilere sahipler mi? Başkalarının kanı üzerinden mücahitlik. Değerli arkadaşlar, bu insanlara bunları sormak zorundayız. Hizbullah'a da, Suriye'ye de, İran'a da, Türkiye'deki naylon mücahitlere de, bu naylon mücahitlerin hiçbiri Türkiye sosyalistleri kadar cesur ve dürüst olup da Filistin'e gidip savaşmadılar bugüne. Evet, ya büyük bir savaş veya büyük bir barış çıkmalı bu işin içinde. Ama nasıl? Eğer topyekün büyük bir savaşa hazır değilseniz, sizde o yürek veya biraz daha insaflı olalım, o güç yoksa o zaman çok büyük bir barış için elinizden geleni yapın. Ne yapın? İşte İsrail'le her türlü ilişkilerde baskınızı hissettirin, dünyayı örgütleyin. İsrail'i bu canavarca eylemlere götüren kanalları kapatmaya, kesmeye çalışın. Mesela Suudi Arabistan Kralı Faysal 1973'te bütün Avrupa'ya petrol satışını kesti. OPEC petrol örgütünü kurdu. Ama bunun bedelini canıyla ödedi. Kardeşinin, kendi kardeşinin Amerika'da okuyan oğlu kendi sarayının içinden öldürdü. Eğer Faysal kadar cesur değilseniz, Faysal kadar istikametli değilseniz en azından sus. Evet, büyük bir barış çıkmalı burada. Peki bu yaşananlar, bu olan bitenler niye oldu? Bunların perde arkasında ne var? Neden bu kadar Hamas'a gaz verip sonra herkes yerine oturdu? İşte bu soruların cevabını arayıp bulmak da insaf, vicdan, merhamet sahibi herkesin görevi. Ey çok bilmiş naylon mücahitler! Eğer bir şey biliyorsanız bunları anlatın. Yoksa sokaklarda nara atarak mücahit olunmuyor.